Yapı kullanım izni anlamına gelen iskan aslında gündelik hayatımızda farkında olmasak da büyük öneme sahip. Yaşadığımız, çalıştığımız binaların güvencesi olan iskan nedir, hangi şartlarda alınır sizler için araştırdık.
İskan demek bir anlamda e, devletin vatandaşa bu bina artık sağlıklı, sağlık ve fen koşullarından bu binaya girebilip çok rahatlıkla oturabilirsin. E, depreme dayanıklı, içerisinde elektriği, suyu olan, yaşam koşullarının sağlandığı bir bina demektir. Devlet bunun güvencesini vermektedir. İskan belgesinin anlamı e, budur.
İskanın ön koşulu müteahhitin binaya ait iş bitirme belgesini almasıdır. İş bitirme belgesi dört önemli evrakın onaylanmasıyla alınır.
İSKİ'den e, kanal e, projesinin onaylanması, asansör projesinin ruhsatlı olması, e, enerji kimlik belgesinin e, olması ve itfaiye onayının alınmış olması e, gerekmektedir. Bu iş bitirme belgesi tamamlandıktan sonra e, yapı denetim firması, müteahhitin yapı denetim firmasına da borcunun olmadığının e, gösterir bir hak ediş belgesinin tamamlanmış olması gerekir.
İskan bir bina güvenlik onayı olduğu için belediyeler evraklar tam olmadan iskan işlemi yapmaz.
Mevzuat doğrultusunda örnek asansör eğer yeşil etiket almadıysa o binanın iskan almasının mümkünatı yok. Veya yangınla ilgili gerekli önlemleri almadıysa yangın merdiveni, kaçış koridorları, spring sistemleri, bu gibi sistemler yapılmadıysa bu binanın yine iskan alması mümkün değil.
Belediyelerin en önemli gelir kaynaklarından biri iskan harçları ve vergileri olduğu için iskan işlemleri evraklar eksiksiz, bina kullanıma tamamen uygunsa hızlıca yapılır.
Vatandaşa veya müteahhite doğru bilgilerin gitmediği anlaşılmakta. Burada yapı denetim firmada çalışan arkadaşlarımız veya proje grubunda çalışan arkadaşlarımız müteahhitleri veya vatandaşları tam olarak bilgilendirmedikleri için vatandaşlar sorunun belediyede olduğunu algılamaktadırlar. Ancak belediyede evraklar tam olmadan işlem yapılamaz. Dolayısıyla esas sorun bu evrakların eksikliğindedir. Evraklar tamam olduğunda bir iki gün içerisinde belediyemiz iskanı vermektedir.
Ev ve iş yerinizin iskan durumu ile ilgili bilgi almak için bağlı olduğunuz belediyenin imar müdürlüğünü arayabilirsiniz.